Ben e, tam olarak Tuğbey'in düşündüğü gibi düşünmüyorum ama Tuğbey'in dedikleri bende de yeni ufuklar açtı. Özellikle başka örnekler, benzer ülkeler konusunda. Ben bu durumda kendi düşüncelerimi şöyle e, değiştirmek durumundayım. Ben aslında benim bakışım hani direkt dünyaya merminizi, bir merminiz var, bir kez sıkabileceksiniz, büyük hedefe sıkın, dünyaya yöneltin diyecektim ama şunu söyleyebilirim. En azından yerel, yereli hedefleyerek bir şey yaparken de bir sonraki aşamanın dünya olduğuna hazır olun. Yani şunu demek istiyorum, çok yerel bir şey, çok bizim kültüre yönelik bir şeyin dünyada pek bir şey yapma şansı yok. Ama e, hani oyunların genişleme paketi çıkıyor artık, D L C'si çıkıyor. Yerel bir şey yapsanız da bunun D L C'siyle dünya pazarına yönelebilsin. Şimdi biz e, izleyicilerle, okuyucularla çok fazla ilişki halindeyiz. Mesela işte Mount and Blade üzerine bir yayın yaptığımızda bize genelde şu eleştiri mutlaka geliyor. Yani niye işte, e, şimdi Mount and Blade akıllıca tasarlanmış bir oyun. Ne hani Fransızlarla Almanlar, Cermenler kapışıyor ne de Türkler, Selçuklular, Araplar kapışıyor. Birazcık hayali bir dünya, fantazi dünyası oluşturulmuş. İyi bir seçim. Hani bütün dünyaya gitmek istiyorsan iyi bir seçim ama bize hemen şey eleştirisi geliyor. Ya işte bu Türk kültürünün oyunu olsaydı, burada Türkler olsaydı, Türklerin işte e, eski düşmanları Çinliler olsaydı, Moğollar olsaydı falan filan. Ee, ben de diyorum ki tamam, hani Türkiye illaki yani Anadolu Beylikleri konulu bir oyun yapacaksanız da belki buna bir skin giydirerek, bir şeyleri değiştirerek Avrupa'ya uyarlayabilsinler. Çünkü Anadolu Beyliklerini konu alan çok güzel bir oyun yapsalar da onun e, oyun dükkanında pek yurt dışına çıkma şansı az olacak. Ya da anla, kendini anlatması zor olacak. Bir şekilde dünyayı kaçırmamak gerekiyor ya da dünyaya çıktığında e, kala kalmamak gerekiyor. Ama yerel pazar, evet, Tuğbey'in söyledikleri çok önemli. Burada güçlü olmak e, iyi bir başlangıç. Yerli oyunları değerlendirirken hani ister istemez bir iltimas geçiliyor bizde de, bir biraz daha iyi niyetle bakılıyor. Çünkü biliyorsunuz hani bir isim var genelde, çoğu ismin altında, oyunun altında tek imza var. Bunu görüyorsunuz. Zamanında benzer şeylerle de uğraşmış bir insan olarak onun neler çektiğini, ne sıkıntılar içinde oluşturduğunu tahmin edebiliyorsunuz. E şu avantajınız da var. Yerli oyun konusu konu olduğunda hani bir telefonla o isme ulaşma şansınız da var. E, Kaç ayda yaptın, ne yaptın sorma şansınız da var.
Ama ben kendi tarafımda hani ben bir böyle kafadan bir iyi niyetle bir kim bilir ne acılarla çekildi, neler nasıl yapıldı bu oyun diye bakıyorum ve hani ufak kusurları hemen affetme bakışıyla bakıyorum ama karşımdakinden de bir böyle bir biraz alçak gönüllülük, biraz mütevazi bir bakı, yaklaşım istiyorum. Çünkü bazı oyunlar da şey diye kapınızı çalıyor. Dünyanın en büyük işte filanca falan diye başlıyor. Ama o kapağı kaldırdığınızda pek parlak bir şey çıkmıyor. E işte o zaman, o zaman birazcık kızıyorum galiba. O zaman biraz daha eleştir, eleştirel olabiliyorum. Ortak bir sorun benim bahsedebileceğim oyun, yerli oyun yapımcılarının kendi halkla ilişkilerini, P R'larını ve pazarlamalarını yapma sorunu. Mesela ben bize ulaşan, TeknoSeyir'de benim oyunuma yer verebilir misiniz diyen ve İstanbul'da olan çoğu arkadaşa güzel bir teklif yapıyorum. Sen gel diyorum. Sen gel konuk ol, kendi ağzından, kendi kelimelerinden anlat diyorum. Bazen gerçekleşiyor ama çok şaşkınım. Bazen hani ya ben kamera önüne çıkmak istemiyorum. Ben zaten rahat edemem orada. Siz nasıl çekerseniz çekin, ben size güveniyorum diye e, topu taça atmak isteyen arkadaşlar oluyor. Halbuki hani bence sen gel anlat, kendi kelimelerinle anlat, iyi bir teklif. Çünkü sonuçta minimum yirmi bin, otuz bin, kırk bin kişiye erişecek. Kendi benim belki atlayacağım detayları gösterecek. Artı ben orada kaç ayda yaptın, işte nasıl ailene nasıl bunu <laughs> kabul ettirebildin, nasıl geçimini sağladın, ben ona bazı paslar da atacağım. Çok futbol örneklerinden gidiyoruz ama bazı paslar da atacağım anlatması için. Yok siz çekin, ben güveniyorum size, siz çekin yayınlayın diyor. Halbuki koşa koşa gelmesi lazım. Ya da bir temsilcisini göndermesi lazım. Ee, benzer şekilde dün beraber e, oyunları, Kristal Piksel'deki oyunları değerlendirirken oyunların bir kısmının bir videosu, bir klibi yoktu. İşte olması lazım. Mutlaka olması lazım. Ee, basını biraz daha e, bize genelde oyun çıkınca, yayınlanınca o zaman haberi geliyor. Hani ben biz yaptık, siz de bize bir omuz verin diye. Halbuki ben şeye de varım. Yapım aşamasında da, yapıyorum'a da varım. Artı bizim onlara sağlayabileceğimiz, biz geliştirici değiliz ama ben özellikle kendi özelimde grafik teknolojisiyle çok iç içeyim. Hani belki benim de ya onda olmayan bir donanım vardır bende, gel dene derim, bizde dene derim ya da hani bana yolla deneyeyim, sana sonuçları vereyim derim. Aslında daha çok bir omuz verebiliriz. Yeter ki ulaşsınlar. Ben onları tek tek bulamam çünkü. Onların beni bulması gerekiyor. Kapı açık, gelsinler.
Şimdi ben şöyle bir itirafta bulunabilirim. Şimdi meslektaşlarım adına da konuşmuş oluyorum onların iznini almadan ama genelde yayınların kadroları küçük. Ve editörlerin gerçekten çok zamanı yok. Herkes bir koşturma içinde. Dolayısıyla birazcık benim işimi kolaylaştırması lazım. Benim yayınımda yer bulacak yayının. O, o noktada Tuğbek çok önemli bir kavramı dile getirdi. Basın kiti. Sadece bir bülten ve içindeki iki tane fotoğraf, ekran görüntüsü benim işimi görmüyor. Mümkünse video, mümkünse oyunun müzikleri, eğer bir telif hakkı falan sorunu yoksa oyunun müziklerini sitesinden indirebilirsem benim için çok iyi bir şey. Çünkü o oyunun videosunun üzerine ben o müziğin orijinal müziğini koyabilirim. Ee, o oyundaki oynattığım karakterin sadece bir grafiğini yüksek çözünürlüklü bulabilirsem ben web sitemde hazırlayacağım habere o karakteri koyabilirim kenarına. Yoksa bunu oyunun içinden çalmam benim yarım saatlik falan bir iş, kenarlarından dekupe yapmam falan yapamayacağım kesin. O kadar zamanım olmadığı kesin. Keza kimi oyunlar, mesela çok güzel bir oyun çıkacak yakınlarda ama browser oyunu ve benim gerçekten o oyuna günler ayırmam mümkün değil. Zaten iyi bir oyuncu değilim, yani o oyunda bir başarı göstermem mümkün değil. E, göremeyeceğim hiçbir zaman o oyunun ilerlerini. Başka dünyalar var mı? Başka bölümlere geçiliyor mu? Başka müzikler çalıyor mu? Göremeyeceğim hiçbir zaman. İşte burada Tuğbey'in bahsettiği basın kiti burada devreye giriyor. Orada çünkü olacak yedi level var, her biri birbirinden farklı. İşte şurada geçiyor, Venüs'te geçiyor, Mars'ta geçiyor. Bana beni bilgilendirecek. Bu tür bizim işimizi kolaylaştıracak malzemeler çok fark ettiriyor. Hani en başta yer alıp yer almama noktasında fark ettiriyor. Yer alacaksa da daha dolu dolu bir yayın hazırlamakta bizim işimize yarıyor. Burada benim tavsiyem arkadaşlara var olan örneklere baksınlar. Bunu Türkiye'de bunu yapmış arkadaşlar var. Web sitesine gidiyorsunuz. Kimdir? Bu kişi kimdir? E, oyunumuz nedir? İşte oyundaki karakterimiz, portresi, şeyi bir hayali bir hayat hikayesi falan. Bunu yapmış arkadaşlar var. Örnek alsınlar. Yabancı firmaları, oyunların nasıl sunulduğunu örnek alsınlar. Ee, kesinlikle zaten şurada üç kişinin de bahsettiği şeylerin ortak paydası aslında sunum. Nasıl sunulduğu oyunun, fark ettiyseniz. İşte bunun üzerine çalışmak lazım. Az bir çabayla fark edilecek iyileştirmeler yakalanabilir. Yeter ki yapılsın. Hiç yapılmıyor şu anda. O yüzden biz burada biraz sitem ediyoruz.
Şimdi oyun geliştiren arkadaşlar genelde şöyle e, gruplar oluşturuyorlar. İşte programcı var. Belki ayrı bir tasarımcı var. Genelde o programcıyla aynı kişi oluyor. Grafiker var, müzisyen var. Bitti. Halbuki belki de bir de hani P R demek istemiyorum, halkla ilişkiler demek istemiyorum ama bunu pazarlayacak, tanıtacak, konuşacak birisi daha olması lazım belki. Hiçbir programcılıktan belki anlamayacak. Hiçbir teknik yönü olmayacak ama bunu harika şekilde anlatabilecek. Ben stüdyoya çağırdığım zaman ay ben utanırım işte orada kamera önünde nasıl konuşacağım demeyecek. Giyinip gelecek ve ben zor susturacağım onu belki. O kadar anlatacak. Belki de o ekibin böyle bir parçası da artık olması gerekiyor. Ben küresel olarak baktığımda oyunların daha çok teknik tarafıyla ilgiliyim. Ee, gelecekteki oyunlarda hani istemci sunucu yapısının ya da bulut bilişim desteğinin standart hale geleceğini ve basit bir depolamadan ya da multiplayer'dan daha öteye gideceğini tahmin ediyorum. Çünkü bugün mesela işte bir yıldır hayatımızda Xbox One, e, burada ne var? Sizin bir yarış oyununda kendi kendinize evde oynarken bile yarış profilinizi, kullanım, araba kullanma alışkanlıklarınızı analiz edip bunu sunucuya yükleyip sanal bir Levent Pekcan sunucuda sürücü e, oluşturma sistemi geldi. Bu tür şeylerin artacağını düşünüyorum. Her oyunun bir mobilde uygulaması, yardımcı uygulaması olacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten artık Triple A dediğimiz üst seviye oyunlarda varsayılan olarak geliyor böyle bir uygulama. Yerli oyunlara baktığımda ise bir sevindiğim bir nokta var. Aslında şimdi biraz kristal piksel boyutuna gireceğim ama oyunları incelediğimde şuna çok sevindim. Bundan önce bize gelen işte ben de oyun yapıyorum abi ya da yapacağım diye kapımızı çalan arkadaşlarda bir e, F P S dediğimiz türde ve büyük prodüksiyon yapma hevesi vardı. Ve bu projeler başarıya ermiyordu tabii ki. Yani yeni bir, bir Quake daha yapacağım ama daha iyisini yapacağım. Doom'un daha iyisini ben yapacağım. Olmuyordu tabii ki. Gerçekçi değildi çünkü. Ben bu sene Kristal Pixel'deki oyunları incelerken ayakları yere basan projeler gördüm. Casual Games dediğimiz çabuk oynanabilen, uzmanlık çok gerektirmeyen oyunlara bir dudak bükerek bakma vardı. Onun kalktığını gördüm. Artık bu oyunlara arkadaşlar girmişler. Dolayısıyla ben Türkiye'den açıkçası bir Flappy Bird gibi böyle bir fenomen bir şey bekliyorum. Bir yerlerde belki birinin diskinde şu anda öyle bir şey var. Flappy Bird de yüklendikten bir sene sonra mı ne şöhret olmuş? Şey Apple Store'a ya da Google, Google'ın dükkanına. Birilerinin diskinde öyle bir proje olabilir, hiç şaşırmam.
Ee, benim dediğim gibi benim bakışım, bakış açımdan en büyük, beni mutlu eden, umut verdiren olay şu, e, büyük proje hayalinin, Quake yapacağım, Doom yapacağım hayalinin artık daha ayakları yere basar şekilde değerlendirilmesi. Ama ben mod olayına varım. <laughs> Ticari bir boyutu olması zor ama hakikaten, çünkü hani tamam belki grafiğe yetenekli bir arkadaş var. Bu arkadaşın işte kendi çizeceği dokuları, texture dokuların bir karaktere giydirmesi, o karakteri birinin alıp yürütmesi falan zor. Ama e, mod olayı gerçekten bir kendi yaptığın bir şeyi ekranda görüyorsun. Ben yıllar önce bir yarış oyunlarından birindeki şeyi fark ettim. Arabaların yüzeylerinin aslında bitmap dosyaları olarak içinde açık durduğunu fark ettim. Oradaki arabalardan birini aldım, arkasına Photoshop'ta işte liselim yazdım, ne bileyim maşallah yazdım falan. Ha, arkadaşlarım baktılar, güldüler falan ama senin o yaptığın bir şeyi o arabanın üzerinde görmek, kameranın çevresinde hareket edebildiğini görmek tabii ki büyük bir heyecan yaratıyor, bir heves yaratıyor. Bir sonrasını yapayım bunun düşüncesi yaratıyor. Mod da bunun en kolay yeri, yani bir en basit dediğim gibi dokularını değiştirirsin. Aa, oldu, senin Photoshop'ta yaptığın şey ekranda şeye gel, bir dükkanın tabelasını değiştirirsin. Köşedeki bakkalı yaparsın Skyrim'de, oyunun içinde. Heveslendirme tarafında bence müthiş bir araç. Ama tabii ticarete dönüşmesi ya da işte e, profesyonelliğe diyelim dönüşmesi konusunda bilemiyorum süreç nasıl olur ama heveslendirme için süper bir şey.
Birazdan ödül töreni.